Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni serimiz olan... Ha. O dondu sandım ama ha. Başlıyorum. Aa, diye de sesler çıkıyor. Çok özlemişim ben. Ben Türkçe indirmiştim ama. Can gel başla direkt. Başla lan. Ha tamam. Tamam, biz bunları biliyoruz arkadaşlar. Çok özledim be. Bunları ben İngilizcem sıfır amına koyayım. Ben nereden bileyim? Bunları geç. Bunları öğreti. Aha. Tam da bir orospu çocuğu çıktı. Merhaba. Aha Türkçeymiş lan. Tanıştığımıza sevindim. Ben de sevindim koçum. Pokemon dünyasına hoş geldin. Hoş bulduk yeğen. Benim adım Oak. Senin ben ismine sokayım orospu çocuğu. İnsanlar bana Pokemon profesörü demeyi tercih ederler. Hadi biz de diyelim. Bu dünya Pokemon adı verilen canlılarla doludur. Ha yok amına, boklarla dolu olacak hali yok. Pokemon oynuyorsak Pokemon olacak. Bazı insanlar için Pokemon'lar evcil hayvanlar, diğerleri ise onları savaştırırlar. Savaştırsınlar hocam. Ben ise Pokemon'lar hakkında araştırma yaparım. Bu var ya, bu piç tam bir Pokemon'ları siker bu ha. Adam Pokemon'ları falan araştırıyor yani. Eminim siker. Ama önce bana biraz kendinden bahset. Neyimi bahsedeyim yarram? Şimdi söyle bakalım, kız mısın erkek mi? Sordun soruyu sikim ama. Oğlum sen tam bir geride kalırsın. Boy. Hadi isminle başlayalım, nedir? İsmim mi? Ne olsun koçum? Ee, Ab Abdul. Bu nerede? Abdul. Abdul ikili Allah. Abdullah. Benim ismim Abdullah. Pekala, senin adın Abdullah. Evet. Evet, yes. Ama insan yesi. Bu benim torunum. Senin torunun. Yakışıklıymış ama. Bebekliğinden beri siz birbirinize rakipsiniz. Onun ben anasını sikeceğim ama. Rakipmişiz moruk yani, yapacak bir şey yok. E onun adı neydi? Orospu çocuğu. Push yazalım, push. Push. Sevdim şimdi de ne oyunu.
Güzelmiş lan oyun. Push. Onun adı bir push. Onun adı Push. Evet. Doğru. Şimdi hatırladım. Onun adı Push. <laughs> Güzel güzel. Abdullah. Pokemon macerandan başlamak üzere Pokemon ile birlikte rüyalar ve macera ile dolu. Tamam bunları geç amına, hadi başlayalım. Hop. Ne oldu lan bize? Aha lan böyle. Güzel güzel. Bizim şimdi o bilgisayarımız da var. Abdullah. Abdullah P C'ni ne yapmak istersin? O tamam, odayı kapıyı kilitleyelim beyler. Tamam beyler, kapıyı kilitleyelim. Aha merdiven, annem. Annem falan basmasın aha. Dur dur. Şimdi yok mu lan o bölüm? Allah kahretsin ya. İnternet yok mu ya evde? Tamam moruk, biz de arkadaştan alırız. Tamam çıkalım ya. Ben de var ya internet oldu diye sevinmiştim amına. Piksel piksel. Vay amık. Anne, anne tamam, bütün çocuklar bir gün evden ayrılır. Biz evden gitmiyoruz ki amık, bende para yok. T V'de söylendi. O evet, Profesör Oak komşunun komşumuz seni arıyor. Tamam moruk, eyvallah. Anneme moruk diyecek kadar geri zekalıyım ben. Hmm. Güzelmiş lan aslında oyun. otuz altı geçiyor, tamam. Selamün, hmm, bu doğru mu? Ne lan? O bak bak. Hele bak, hele baksana be. Antrenör tavsiyeleri. Menüyü açmak için start'a bas. Vay anasının amını sikeyim be. Vay helal olsun be. Ne diyeyim ben sana, tamam. Profesör yok mu lan? Sen, ha sen onun piç torunusun sanırım. Puşt. Aa puşt lan. Ne sen Abdullah mısın? Üf dedem etrafa yok. Etrafta yok. Ne yapayım ama senin ananı sikerim ha. Bana bana üfleme, senin ananı sikerim. Ya sikerim ben bu dünyayı, ben gidiyorum ya. Giderim ben abi. Ne oldu lan? Oak hey bekle, oraya gitme. Gitme yanarsın. Sen nereden çıktın amına koyayım? Oak orası tehlikeli. Vahşi Pokemon'lar cimlerde yasar, yaşar. Kendini korumak için bir Pokemon'a ait var. Biliyorum. Hadi gel benimle. Ye ye. Biraz hızlı gidelim arkadaşlar. Hmm. Tamam. Ya hızlı da gitmeyin. Puşt üf, beklemekten yoruldum. O, bu da tam bir puşmuş ha. Puşt bir düşüneyim. Oh bu doğru. Senden gelmeni istedim. Biraz bekle. İşte Abdullah. Orada üç Pokemon var. Ha ha. Onlar Poke toplarının içinde. Ben gençken daha ciddi bir Pokemon antrenörü gidiyor. Konuşamadım amına koyayım. Ama şimdi yaşlandım. Elimde sadece bu üçü kaldı. He, senin ben anasını sikeyim. Onlardan birini alabilirsin. Devam et. Tamam şimdi push. Hey bir dakika. Ya ben ne yapacağım? Bu da tam bir pushmuş ha. Sabırlı ol push. Sen de bir tane al.
Hmm, ilk önce ben alıyorum değil mi? Ya haksızcılık ama ya. O benim... Ah seçimin çarmı, onu çok dikkatli yetişme. Hayır ya. Ben bunu ben bunu istemiyorum. Ne olan? Ben ne alsam ya? Ateş iyidir be. Ateş çimleri falan yakar lan. Biz de çimlerde gezeceğimiz için ateş iyidir beyler. Yes! Pokemon is ready. Woohoo! Abdul... Geç şunları ya. Tamam beyler. Ya niye İngilizce ya? Hayır, isim koymayacağım. Push, I like this too. Oğlum bu bir yere kadar Türkçe ya. Aha o da bize karşı olanı aldı beyler. Ben aldım koçum. Eğer vahşi bir Pokemon görünürsen senin ki onunla yanında onunla beraber diğer kasabaya güvenlice gidebilirsin. Ha, tamam anladım ya. O çimenlerde canavarlar çıkıyormuş. Gel seninle kapışalım koçum. Push, benim Pokemon'um seninkinden daha güçlü. Aynı. Dur dur. Güçlü. Bayağı mık var. Bu tam bir veletmiş ya. Velet koysaydık ismi. Gel gel. Push bekle Abdullah. Hadi Pokemon'larımızı test edelim. Hadi seni yeneceğim. Ananı sikerim bak seni çocuk. Şimdiden gıcık kaptım sana. A, Rival Post two. Rival Sentipo. Oo beyler bak. Niye bu push onu aldı biliyor musunuz? Ateşi su ya. Su daha güçlü beyler ateşten. Sinan daha önce hiç Pokemon savaşı yapmadın değil mi? Pokemon savaşında antrenörler Pokemon'larını rakipleriyle savaştırırlar. Vay anasını sikeyim, ben de seviştirir sanıyordum. Hmm. Karşı tarafın antrenörü ya şarkıyı sikeyim amına koyayım. Tamam hep ben beyler biz bunu da biliyoruz ya. Fight saldır. Neyle? Bildiğin vurayım ya. Her savaşın anahtarı karşı rakibe hasar vermektir. Vay anasını. Ya siktir git ya. Adam bize... Tamam beyler alırız ya. Adamda su gücü yok. Ya senin ananı sikerim çocuk. Senin ananı sikerim. Senin ananı sikeceğim zaten, bekle. Yes, ananı siktim seni. Ananı siktim be. Oo level de atladık beyler. Güzel level atladık ha. Push diyenlik ne oldu lan? İnanılmaz, yanlış Pokemon'u seçtim. Senin ben Abdullah Göt. O Abdullah Göt. Tamam ben onu yanlış göt olarak okumuşum. Kazanırsan ödül olarak para kazanırsın ve Pokemon ün güçlenir. Tamam. Diğer antrenörleri ile savaştırarak Pokemon'u güçlü yap. Tamam baby. E, kapat şunu ya. Push tamam, Pokemon'umu savaştırarak daha güçlü yapacağım. Abdullah görüşmek üzere. E siktir git, ananı sikerim bak senin. Şimdi beyler o zaman biz takılalım az ya. Anneme mi gideyim? Dur bir saniye. Bakalım bakalım bakalım.
Çık şundan. Eve gidelim. Selamun aleyküm anne. Ben seninle konuşmayacağım. Ben iki dakika odama gidiyorum. Oh yeah. P S üçümüz de varmış ama biz ne kadar zenginmişiz. Ne yapmak istiyorsun? My box. My'de ne yapmak istiyorsun? Aa, fosil geldi beyler, bunu alıyoruz. Aldık. Ne yapmak istiyorsan ananı, her neyse. Çık ya çık. Birazcık daha oynayalım arkadaşlar, sonra kapatırız ve seri yapmamı istiyorsanız lütfen like, abone, yorumu unutmayın beyler. Yorum benim için daha önemli hepsinden. Onu söyledim değil mi? Gidelim arkadaşlar. Şimdi çimenlerden yaratık çıkıyormuş. Bakalım yaratık çıkacak mı? Hadi aha çıktı, anasını sikelim bunun. Oo. Dişiymiş ya, bak dişi. Rattata. Gel çakışalım mı? Şimdi amına koyayım döllerimiz tutmaz doğru. Senin ananı siktim. Rattata mı nesin sen? Senin var ya Rattata, Ratat diyeceğim ben seni, bekle. Hayır saldırma koçum bana. Ben seni o canım full sikeceğim anasını. Oh yeah, oh yeah işte. Böyle ananı sikerler koçum. Böyle ananı sikerler. Ay seni de sikeriz, sıkıntı yok. Selam, Pokemon marketinde çalışıyorum. Birçok alet satan <laughs> böyle konuşmayı bırakacağım. Birçok alet satan bir dükkandır. Lütfen bizi Viridian şehrine ziyarete gel. Biliyorum sana bir hediye vereceğim, al bakalım. Oo beyler, ne verdi bu bize? Lütfen tahmin ettiğim şeyi versin. Niye tahmin ettiğim şeyi vermedin? Merak etmeyin beyler, prezervatif tahmin etmedim. Aa çıktı bakalım, bunun da anasını sikerim. Oo kuş. Merhaba koçum. iki levelmiş lan, bizimkisi kaç level? Beyler bu, bunlar büyüyor falan levelleri büyüyünce. Ve bu oyunu sevdiyseniz veyahut da aynen bu oyunu sevdiyseniz yani bu videoya yorum atın arkadaşlar. yirmi yoruma yani yirmi like'a falan veririm ya. Yani internette araştırmayın koşuna beyler. Yok yok. Ben aramadım. Bildiğim fullünü oynuyorum şu an. Ananı sikeyim. Ben bu oyunu küçükken ne oynardım be? Özlemişim amına koyayım. Gel gel ananı sikeyim. Aa, ateş saldırısı. Ateş saldırısı koçum. Ananı s- Oo, tek atamadım. Senin ananı sikerim ha. Ama tamam beyler, relax relax relax. Level atlatacağım. Beyler bu arada yol boyunca uzanan çitleri gördün mü? Biraz korkutucular ama üzerlerinden atlayabilirsin. He! Amına koyayım, biz boşuna mı etrafından? Böylece palet de daha çabuk dönersin. Oo, illa buradan geçecek. Bu da oyunu arkadaşlar hızlandırarak mı gideyim, hızlandırmayarak mı onu bilmiyorum. Level iki. Tamam, senin ananı siktim.
Bazen beyler video atacağım. Ne videosu atacağım? O tek attık lan. Şey böyle bunları kastırılması lazım beyler sürekli. Belki sıkılırsınız diye ben kastırma videosu diye atarım. İsteyen izler, istemeyen izlemez. O Videner şehri. Selamun aleyküm beyler. Oo bak buraları çok özledim be. Ezan mı okunuyor lan? Her videoda ezan okunuyor. Şuradan Pokemon merkezime hoş geldiniz. Pokemon'larınızı iyileştirmeyi ister misiniz? Paralıysa istemem lan. Tamam, Pokemon'larınızı birkaç saniyede alayım. Bak paramı aldıysan ananı şimdi bu işi burada yaparım çocuk. Beklediğiniz için sağ olun. Pokemon'larını sağlıkla kavuşturdunuz. Yine bekleriz. Kardeşim her kasabada bir Pokemon merkezi bu. Yo, bizim kasabada yok amına koyayım. Para almazlar. Oley be. Bundan dolayı Pokemon'u iyileştirmek için utanma. Vay amık. Bu. Burası ne ya? Burayı hatırlıyorum ben ya. I am terrible sorry. Pokemon siksin seni orospu çocuğu. Bilgisayarımı açayım. Abdullah P C. Vay amına koyayım be. Flash var sanırım. Oha. Dur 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 dur. Dur dur, az önce ne dedi? Birisinin P C'si, birisinin P C'si aç. Vay amık, soyabiliyoruz mu lan? Dur lan dur. Dur amına koyayım. Ha. Dur dur. Aç aç aç. Vay amık, inşallah tahmin ettiğim şey çıkar. İnşallah Pokemon'u çıkar beyler. Az önce ne oldu biliyor musunuz mu? Birisinin P C'sini açtık beyler. Vay amık, eşya falan var da. Çık şuradan ya. Depositine bakalım. Move Pokemon. Tamam tamam, çık şuradan. Soygun falan yapacaktım da yokmuş yani. Ya sikerim hayatı ya, çık. Hangi P C açılsın? Abdullah. Benim P C'm açılsın. Abdullah'ın P C'si açıldı. Ne yapmak istiyorsun? Deposite bakalım. Tamam. Aha deposit. Dur bir ananı sikeyim be. Ananı sikeyim be. Çık ya şuradan. Sikerim, uğraştım şeye bakalım. Lan çık şuradan. Si. Hangi? Hani kapat şunu ya. Bu P C değil. Ita prostup. Tamam sikerim ya, çık ya. Bıktım amına koyayım ya. Selamünaleyküm kardeşim. Pokemon merkezleri yara yaralanmış ve bayılmış Pokemon'ları iyileştirir. Tamam biliyorum moruk. Dur sen ne yapıyorsun dayı? Lütfen köşedeki P C'yi kullanmakta kendini özgür hisset. Tamam ben özgürüm zaten ama istesen de kullanırım yani, sıkıntı yok. Şimdi beyler ne yapıyoruz? Şuraya markete bir girelim. Markete bir girelim. Market burası. Mark'tan anlamışsınızdır. Kasabasında mısın ey? Evet dostum. Profesör Oak tanıyorsun değil mi? Evet tanıyorum. Siparişi geldi. Bunları ona götürür. Vay amık, onlara mı götüreyim? Tamam ona götürürüm koçum. Oradan sonra da videoyu kapatırım arkadaşlar. Bir saniye.
Bir saniye böyle. Tahminim Oak Parcel. Tamam, ona götürürüz koçum. Eyvallah. Şimdi ona götürüyor değil mi? Atla şundan amına koyayım be. Hoppala. Direkt çimenlerden savaşa girmeden atlayalım hop. Burada illa savaşa gireceğiz. Hop girmedik. Bakalım burada girecek miyiz? Girdik amına koyayım. Kim geldi? Ne? Kuş mu geldi? Senin kış ananı sikeyim ya. Sana bir ateş saldırısı yapayım amına koyayım da geber. Oha bize sen nasıl vurursun lan? Sen kimsin amına koyayım? Bak dişiymiş. Dişisin diye fazla vurmuyorum ha. Ve gidelim bakalım. Hemen girelim şöyle. Hoppala. Profesör. Seni bunu almak istiyorum lan. Bu da profesörüm mü? Tamam. Oh Abdullah. E sonra niye fesat almıyorum? Eski dur. Bunu. Heh. Eski Pokemon'um nasıl? Sana bıraktığımdan beri daha bir güçlenmiş gibi. Bir Pokemon antrenörü olarak yetenekli olmalısın. Ne? Benim için bir şeyin mi var? Ananı sikeyim, ne aldık biz buna lan? Benim için Abdullah Delivered Aux Parcel. Ah bunlar poke topları. Oo poke topları, bunları sipariş etmiştim, sağ ol. Bize versene kanki ya. Push dede push geldi amına koyayım ya. Az kaldı, unutuyordum. Beni neden çağırdın? Aha. Oh oh evet. İkinize de bir ricam var. Masanın üstünde benim icadım var. Gördüğüm ve yakaladığım Pokemon'ların bilgilenleri kaybeder. Ha beyler, tamam, bu bize Pokemon yakalattıracak. Bu bölümde mi Pokemon yakalattırsak? Yok. Yok yok. Sadece görecek Pokemon'lar hakkında çok bilgi toplayamazsın. Bütün bilgi için Pokemon'u yakalamalısın. He. İşte bunlar da vahşi Pokemon yakalama yararlarıdır. Abdullah beş Poke topu aldım be. Oley be. Poke toplarıyla Pokemon yakalayacağız. Vahşi bir Pokemon göründüğünde yapılacakların şunlar. Bir Poke topu at ve yakalamayı dene. Maalesef bu her zaman işe yaramaz. Canına indireceksin. Sağlıklı bir Pokemon kaçabilir. Biraz şanslı olmalısın. Şanslı. Dünyadaki tüm Pokemon'ları ya sikerim ya. Bana ne, ben biliyorum bunları ya. Push pekala, bunu bana bırak. Abdullah, bunu söylemeyi sevmiyorum ama bu işte başarılı olamayacaksın. Senin ananı sikerim bak. Deli etme beni. Ya push deni var ya. Sikeceğim ananı, bekle bekle, gel gel. Gel gel çıkışa gel. Nerede kaçmış orospu çocuğu? Şimdi Pokemon işini, Pokemon yakalama işini diğer bölüme yapalım arkadaşlar. Lütfen. Eğer sevdiyseniz bak like butonu var. Bas oraya amına koyayım, ben de sevineyim. Bak eğer bu oyunu indirmek istiyorsan veya da bana soracağın soru varsa yorum yaz amına koyayım. Niye yazmıyorsun? Bak. Ondan sonra ne? Eğer beni sürekli takip etmek istiyorsan sağ altta abone tuşu var. Bas amına koyayım, ben de mutlu olayım, sen de. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sesi kısalım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.